Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız ve yelek yapıyoruz çalışmamızın ikinci bölümündeyiz. Dalgalı ajur iki motifiyle çalışıyoruz ve bu bölümde yeleğimizin sol ön cephesini ve sol omzunu çalışacağız beraberce. Sol cephede çalışmaya başlamadan önce ipimiz hangi yönde kalmıştı bir hatırlayalım. Bizim son çalıştığımız büyük sıra bu sıra ve ipimiz sağ tarafta ön ortada kalmıştı. Bu sağ cepheyi çalışırken bize bir kolaylık sağladı ve buradan başlayıp koltuk altına doğru çalıştık bir motif ve ikinci motifin ortasına kadar. Herhangi bir sorun yaşamadık ama sol tarafta hatırlıyoruz ip şurada kaldığına göre bizim burada da dönüş noktamız koltuk altından başlayıp sol ön ortaya doğru gitmeli. Yani sanki bir kağıdı ortasından katlamış gibi sol tarafta sağ tarafta yaptığımız çalışmanın tam tersini yaparak başlayacağız. Net olarak ipimizi nereden ekleyeceğiz diye düşünürseniz şöyle bir hatırlayalım. Yükselti noktalarında üç, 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 üç tane grup çalışıyorduk ve bunun ortasındaki üçlemeye bir sıra sonranın yükseltileri koyulmuş oluyordu. Ee, şimdi burada da bir sıra sonranın yükseltisi bu ortadaki üçlemenin en ortasından başlayacak, tıpkı bu tarafta yaptığımız gibi. Burada da ortadaki üçlemenin en ortasında bitirmiştik. Burada da ortadaki üçlü trabzan grubunun en ortasından başlayacağız ve kenarda ikili trabzan, sonra üçlü trabzan yaparak üç tam sıra çalışacağız omuz hizasına gelene kadar. üç sıra sol tarafta sol ön tarafı çalışmış oldum. Şimdi sıra diğer sağ tarafı da incelediğimde gördüğüm gibi üç sırayı bitirince geldiğim sıra yakayı kesip yakadan sonraki kavisi verip omuza devam etme kısmı. Ama burada yine ipim ters tarafta. Dolayısıyla tam omuz tarafındayım, yani görebiliyorsunuz bunu tahmin ediyorum. Buradan başlayıp bir motif kadar omuz çalışacağım. Ondan sonra yaka kapatmam lazım ama kapatırsam tekrar geri gelme şansım yok. Dolayısıyla sadece omuz çalışarak önce omuzu bitirip sonra yaka kesimini yapmak üzere çalışmama devam edeceğim. Çünkü ipim burada ve çalışmamın nasıl gideceğini ipimin yönü tayin ediyor. Dolayısıyla buradan başlıyorum. Tıpkı bu omuzda yaptığım gibi sadece omuz çalışması yapmak üzere bu başta beşleme, bu başta beşleme trabzanıyla tek motiflik omuz çıkışımı bir, iki, üç tam sıra halinde çalışıyorum.
Sol ön tarafın omuz çalışmasına başlamak üzere ipim arkada kalmış olduğu için dört zincir çekerek yukarı çıkıyorum. üç ve dört ve ipimi iki kere dolayıp ilk trabzan gözeneğine ikinci uzun trabzanımı oluşturuyorum. Sonra ipimi yine iki kere dolayıp sırada gelen trabzan gözeneğine üç tane dört seferde topladığım uzun trabzan hazırlamam lazım ve bunların bitiminde kenar trabzanımı zaten oluşturmuş oluyorum. Şimdi ondan sonra kavise inmeye başladık. Bir zincir, ipi iki kere dola, bir gözenek atla, bir uzun trabzan. Sonra sadece ipi dola, bir gözenek atla, tekrar bir uzun trabzan. İpi iki kere dola, V'nin üstüne geleceğiz. Bir gözenek atla. Üç seferde çek beklet, iki kere dola, bir gözenek atla, V'nin diğer tarafına geçtik. Üç seferde çektim. Şimdi hepsini bir arada topluyorum. Devam etmek üzere bir gözenek atla, kavisin devamını çalışıyorum. Ve son kez bir gözenek daha atlayarak uzun bir trabzan daha oluşturuyoruz. Şimdi bir zincir. Geldik yükselme noktamıza ve iki motifi ayırma noktasına, en can alıcı noktaya geldik. Şimdi burada her zaman zaten nereye batıyorduk? Alttaki dokuzlunun ortasındaki üçleme ile çalışıyorduk. Bu üçlemenin birincisine, ki zaten bakın o zık geliyor sırada, bir gözenek atladığınızda zaten normal yeriniz orası. Buraya her zaman kenar trabzanlarda içeride hangisi kalıyor? Üçlü olan içeride, ikili olan dışarıda kalıyor. Üçlüyü çalışıyoruz. Sonrakine bir sonraki, yani en ortada, ortadaki üçlemenin en ortasında kalan trabzan bu. Bunun üzerine de iki tane uzun trabzan çalışıyoruz. Ve şöyle bir bakıyoruz çalışmamıza. Tam ortasına geldik. Aynı burada bu tarafta olduğu gibi. Ve buradan sonrasını yaparsak yakanın kavisi ve yaka kesimi var. Biz orayı şimdi yapmayacağımız için arka sıradaki çalışmayı yapmaya başlayacağız ve geri dönüşe geçeceğiz. Toplam üç sıra bu omuz çalışmasını yapacağız. Sol omuz için üç sıra çalıştım. Şimdi kavisli yerim kaldı. Bunu da tıpkı sağ omuzda yaptığım gibi kavisini kapatmam lazım. Sağ omuzda yakada da kavis yapmıştım. Omuzda da kavis yapmıştım. Burada henüz yakada kavisim yok. Ama ipimin yönü doğru istikamette. Önce omuzdaki kavisi yaparak düzleme çalışmalarıma başlayacağım.
Tıpkı diğer omuzda yaptığım gibi arka taraftan öne dönmek için bir zincir, öne döner dönmez ilk gözeneğe bir tane sık iğne, ikinci gözeneğe bir, iki ve üç tane sık iğne. Bu yeni kenar trabzanımızın yerine geçiyor. Şimdi bir tane zincir, aşağıdan da bir gözenek atlayıp bir tane ikili trabzan çalışacağım. Ondan sonra tekrar ipimi tek kere doluyorum ve arada zincir yok, aşağıdan gözenek atlıyorum ve bu kez ipimi bir, iki, üç seferde topluyorum. Ve şimdi sırada V'yi, ters V'yi oluşturma çalışması var. Dolayısıyla ipimi iki kere doluyorum yukarıdan, aşağıdan bir gözenek atlıyorum ve bir, iki, üç seferde çekip bekletiyorum. Tekrar ipimi iki kere doluyorum. V'nin tepesindeki gözeneğe denk gelen gözeneği atlamış oluyorum. Bir sonrakine batıp buradan da üç seferde yukarı çıkıyorum. Şimdi ikisini bir arada toparlayacağım ve bir alttaki V'nin tam üstüne gelmiş oldum gördüğünüz gibi. İpimi tek kere doluyorum, iki kere değil. Aşağıda bir gözenek atlıyorum. Bir sonrakine bir, iki, üç seferde çektiğim bir ikili trabzan varyasyonu çalışıyorum. İpimi tekrar doluyorum, bir gözenek atlıyorum ve bir ikili trabzan çalışıyorum. Ondan sonra tıpkı bu tarafta yaptığım gibi bir zincir çekeceğim ve bir aşağıdan atlayıp sondan bir önceye tekabül eden zincir gözeneğine üç tane sık iğne çalışacağım ve en sondakine de kenar sık iğnemi çalışacağım. Şimdi bu çalışma benim omuzumu bitirdi. Sırada yaka çalışması var. Şimdi omzumuzu bitirdik. Omuzdan aşağıya inmem lazım. Şu noktaya kadar inmem gerekiyor. Neden o noktaya inmem gerekiyor? Hatırlayın, sağ tarafta da aynen o noktada bakın o bizim beşleme kenar trabzanımızdan sonra küçücük bir kavis yapmıştık. Çünkü o noktadan sonra biz de, şimdi bu tarafta da aynı kavisi yapıp e, yakamızın düzleme çalışmasını yapacağız. İpimizi kopartmadan, çok gergin olmayacak şekilde ve yan tarafında çalıştığımız için tek ilmek iplerinden tutturmak suretiyle yalancı trabzanlarla aşağıya doğru inmeye başlıyoruz. Çok gergin olursa burada pot yapacaktır. Yavaş yavaş ve gergin olmayan ve bütünle de batmamaya gayret edin. Çünkü o zaman da pot olarak yine karşınıza çıkabilir. Tek birer kulağından tutmak suretiyle iplerin aşağıya doğru fazla kastırmadan iniyoruz.
Bunu olmazsa bir iki sefer deneyin. İlmeklerinizi yumuşatmış olursunuz ve pot haline gelmeden de inebilir. Bakın neredeyse indim bile o noktaya ve çok güzel bir saç örgü oluşturuyorum kenarda. Ki zaten daha sonra bunun üzerinden güzel bir çalışma yapacağız. Ama olsun. Şimdi çalışmam gereken noktaya yakınlaştım. Bakın nerede olduğumu şöyle bir bakalım. İşte şu noktaya geleceğim zaten ve oradan küçük çalışmamı yapmam lazım. Neydi o çalışma, bir hatırlayalım. Yaka düzlemesini yaptıktan hemen sonra şuradan bakalım. Bakın yaka düzlemesi şu noktada bitmişti. İlk tutturduğumuz yer aşağıdaki üçlemelerin ortasındakinin başındaki olandı. Yani üçlemelerin orta grubunun ilkine batmıştık ve önce bir sık iğne, sonra bir yarım trabzan, sonra da bir ikili trabzan yapmıştık. Şimdi tersten geldiğimizi düşününce önce bir ikili trabzan, sonra bir yarım trabzan, sonra bir sık iğne yapmamız lazım. Bu sıralamayla ineceğiz. Şimdi bir tane daha buradan alalım, fazla kasmasın ve bunu yaptıktan sonra İpimizi dolayıp aşağıdaki aynı gözeneğe değil bir öncekine. Çünkü aynı gözeneğe iki tane çalıştık. Ondan sonraki, yani hatırlayın aşağıdaki üçlemelerin birincisinde denk gelmesi lazım. Birincisine batıyorum. Önce bir ikili trabzan çalışıyorum. Sonra ipimi doluyorum. Buraya bir tane yarım trabzan çalışıyorum. Sonra bir tane sık iğne çalışıyorum. Bakın kenar yuvarlamamı ne kadar güzel yaptım. Şimdi bundan sonra burada ne yapıyordum bir hatırlayalım. Yine diğer tarafa bakalım. Bir tane zincir atıp ikili trabzan, sonra ikili trabzanı üç seferde çekerek düzleme çalışmama başlamışım. Ama önce bir zincir atıyorum. Bir zincirimi attım. Aşağıdan bir gözenek atladım ve bir ikili trabzanla yakayı düzeltme çalışmama başladım. Bundan sonra yukarıda zincir atmak yok. İpi doluyoruz. Aşağıdan bir gözenek atlıyoruz ve bir, iki, üç seferde çektiğimiz bir trabzancık oluşturuyoruz. Sonra ipi iki kere doluyoruz. V'nin üstüne geldik çünkü aşağıdan bir gözenek atlıyoruz. Burayı bir, iki, üç kere çekip bekletiyoruz. İpi tekrar iki kere dolayıp V'nin tam üstünde kalan deliği de atlayıp bir sonraki gözeneğe batırarak bir, iki ve üç kere de de bunu çekiyoruz. Şimdi bu iki tane yarım olanı bir arada çekince alttaki V'nin tam üstünde yeni V'mizi oluşturmuş oluyoruz. Yukarıda gene zincir çekmek e, yok. İp dolamamız da tek tek kalıyor. Aşağıdan bir gözenek atlıyoruz bir, iki, üç kere de topluyoruz. Tekrar ipi tek kere doluyorum. Aşağıdan bir gözenek atlıyorum. Son çalışma neydi? Bir ikili trabzandı. Bunu da yapıyorum. Şöyle bir bakıyoruz. Bakın ne kadar güzel düzledi. Şimdi bir tane zincir atıp burada sondan bir önceye denk gelen gö-, gözeneğime üç tane sık iğnemi yapıyorum ve en kenardaki gözeneğe de bir tane sık iğnemi yaparak yaka çalışmamı tamamen bitirmiş oluyorum. Bakın ne kadar güzel yakayı yuvarladık. Bu noktada yaptığınız bu yalancı sık iğne sırası sizi huzursuz ediyorsa geri dönmeyi sakın ihmal etmeyin. Daha sonra gözünüze daha çok batacaktır bu hata olarak. Geri dönüp tekrar daha gevşek bir sıra yapıp tekrar burayı yuvarlamayı yapabilirsiniz elbette.
İki ön tarafın çalışmasını şu anda bitirmiş vaziyetteyiz. Artık arka taraf üzerinde çalışacağız. Yeleğimizin iki ön tarafının omuzlarını, kol kesimlerini hatırlayın aşağılardan ve omuzlarını hazırladık.
Suna'nın Elinden YouTube kanalında Yelek Yapıyoruz çalışmamızın ikinci bölümünü bitirdik. Üçüncü bölümde buluşmak üzere.